Ha varmış ya zaten.
Merhaba arkadaşlar, ben Gökmen ve ben bu sefer Survivor'da kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Oh, yatalım. Yatağına git. Yat yat.
Tamam, yatacağım.
Bak kalkamıyorum, yat. Yatsana.
Of, tamam. Gitmeye çabalıyorum ama sen bir kez olsa da sen sorur musun?
Ben de varım. Bunlar da ne? Power Rangers'ları var. O yeni karakterler.
Ben o bölümü izledim Umut.
Hı hı.
Dur.
Tamam o zaman hadi yatsana.
Of, göremiyorum. Bu bir canavar ya.
Canavar var. Git canavarı öldür kılıcınla. Diamond kılıcınla. Arkadaşlar Gökmen geçen videoda şey buldu.
Gitmesini bekleyeceğim.
Diamond buldu.
Evet. Bu. İşte canavar gitti. Dur sen, Creeper olabilir.
Benim evimin taraflarında creeper var. Çapayımı da alayım. Bir kova suyum da var.
Aa, hadi ama. Şu işe bak. Canavarlar. Bana yardım eder misin bunu yapmamda?
Sen bana 3 tane diamond vermedin. Ben senden bir diamond istedim.
Sana verdim ya chest'te.
Bir tane verdin. Pardon 2 tane. Ha bir tane daha şey buldum.
Ne?
Tohum. Sınırsız su kaynağının etrafına tarla yapacağım.
Tamam, ben de o sırada havuz da yaparım ben evime.
Kovan yok ki nasıl yapacağım?
Unuttun mu? Kovam var.
Ve acayip lag var.
Diğer bölümde kova yaptım ya, unuttun mu?
Yaptım mı? Diamond'dan kova var mıdır acaba?
Yok.
Gerçek hayatta diyorum.
Yok. Çünkü elmas madende nadir bulunur.
Yo, elmas madenlerinde çok bulunur.
Evet, eski zamanlarda.
Yo.
Ve bir ara yarım kalan.
İşimizi de tamamlamalıyız.
Evet, ben de evime havuz da yapacağım.
Creeper geliyor.
Kaç.
Saldırmaya gidiyorum Creeper'a.
Sen saldırı yap. İkimiz de saldırı yapalım. Çabuk.
Geri çekil. Evin önünde patlarsa diye. Hop, zıplayarak vur. Bana bırak. Hop. Aa, öldürdüm onu.
İyi ki öldürdün. Hadi al. Sakın onu yapma. Neden beni öldürdün ki?
Umut ben demin bir. Bana vurma sen be. Bak bir daha vurursan Wolf Team oynayamazsın. Dedim ben sana.
Zaten artık size gelemeyeceğim için Wolf Team'de oynayamam. O yüzden sana vuracağım.
Belki bir gün gelirsin diye. Neyse ki hazırım. Gel bakalım. Bir daha vuracak mısın? Umut sakın eşyalarımı alma.
Hiçbir şeyini almadım.
Ha?
Hadi be. Ha, dördüncü derim.
Daha ben bu kadar odunu neden aldım ki? Olsun, taş detaylarını kırabilirim.
Ben sana verdim ya o kadar odunu.
Aa, unutmuşum da.
Oo.
Biraz unutkanım da arkadaşlar.
Biraz be. Sana hep unutkansın.
Ben biraz unutkanım dedim ya.
Tarlanı biraz sömürdüm de. Hey! Taşları o kazmayla kır. 1, 2, 3 tane de ihtiyacım var. 2 tane de. O crafting table'da hemen ekmek yapayım.
Ben evimi düzelttim. Artık bu modelleme güzel oldu.
Ben at arıyorum. At ve inek.
Ben de bir hayvan öldüreceğim ve XP kazanacağım.
Ben 10 levelim.
10 level mi?
Evet.
Oha, elmas bulabilirsin artık.
Elmas?
Evet, sen 9 level olduğunda elmas bulursun dedin ya.
Ben öyle bir şey demedim.
Aa, sanırım ben kafam yanlış duymuşum.
Oha, mağara buldum.
Mağara mı?
Bakma.
Tamam, ben de evimin içinde mağara yapacağım.
<gasps> Oha. Ben kesin buradan diamond çıkartırım. Bakma.
Tam bulursan. Tam bulursun.
Başka şeyim yok.
Evet, ben de kürek lazım bana.
Ben madene iniyorum. Hoşça kal.
Sayavora. Kürek. Ben bu detaya da biraz... Aha.
Sen o diamondları oraya kreatiften koydun değil mi?
Koymadan birkaç saat sana söyleniyorum.
Yalan söylüyorsun.
Yalan söylemiyorum.
Bak eğer yalan söylüyorsan küserim.
Umut, sana yalan söylemiyorum.
Eğer koyduysan fesini ele geçiririm.
Umut, sana doğruyu söylüyorum.
Gökmen ben ta oyunun en sonuna kadar gittim, diamond bulamadım. Daha sen hiç kazı yapmamışken nasıl buluyorsun?
Bilmiyorum.
Sonra onu koydun değil mi?
Koymadım. Umut, artık inat.
Bağırma, bağırma, bağırma. Eğer yalan söylüyorsan küserim.
Tamam. Ben yalan söylemiyorum dedim. Allah Allah.
Bak dünyanın en sonuna kadar ineceğim. Yok, hiçbir şey yok. Neyse ben senin madene gideyim. Orada demirler daha çok.
Ben artık evime mağara yapıyorum.
Evin zaten mağara senin. Thug life. Veru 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 ve. Geç be süper süper veru.
İyi ki bir torç daha varmış yanımda.
Aha at. Gel buraya at, seni öldüreceğim.
Arkadaşlar aslında eğer yapabilir miyim ki? Bilmiyorum ki. Ama elmayı nereden bulacağız? 2 tane düştü. Son bir tane.
Çünkü elma nadir bulunur da bu dünyada.
Nadir bulunmak değil de uğraştırıyor. Koyun var şurada. Boş ver koyun. <gasps>
Ne oldu Umut?
Bakma.
Diamond mı buldun? Al.
Mağara buldum. Ve harbiden mağara bu.
Benim eski mağaramda neler varmış?
Kömür buldum. Ve demir kazmam kırılmak üzere.
Bende diamond kazma var. Ben kendime torch yapayım. Bakalım. İşte oldu.
Kömür olan her yerde büyük ihtimalle demir de vardır. Of, şeyim kırılmak üzere.
Tamam. Bu videoda bitti.